Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kat kat giyinmece olacağız.
Alyanur bugün ne yapıyoruz anne? Kat kat. Ne yapacağız? Cicik mi giyeceğiz?
Anne.
Hangilerini giyeceğiz? Bunları mı giyeceğiz? Onları ablalar giyecek. Sen hangisini giyeceksin? Bu seninkiler orada bak yan tarafta.
Hayır senin.
Onlar da senin, tamam mı?
Anne bu arada bir şey daha söyleyebilir miyim? Buna kat kat giyinme demeyelim de 100 kat giyinme diyelim.
Söyle anneciğim. Tamam.
Ya da 40 kat.
Evet annem o senin. Onu sen giy, tamam mı?
Buna ben 40 kat giyinme diyorum.
Tamam. Kızlar hazır mısınız? <laughs> Tamam o zaman oturun bakalım yere.
Yere. Annem ayakta duralım mı?
Evet ben de şöyle iyice bir yerleşeyim. Şimdi 1, 2, 3 deyince başlayacaksınız.
Ayakta duralım mı?
Üstte sizin kıyafetleriniz var. Onun altında benim kıyafetlerden var. En altta babanızın kıyafetlerinden var. Sırayla giyebilirseniz üzerinize hepsi olur. Evet annem saçın çok güzel.
Anne.
Evet.
Ben çok heyecanlıyım. Ben çok heyecanlıyım.
Tamam. Hadi başlayın bakalım.
Anne.
<laughs> Alya da giyiyor arkadaşlar. Belki oyunu Alya kazanır. Ne dersin Alya? Hadi sen de giymeye çalış.
Arkadaşlar.
Nisa yanlış şeyi indirdim. Bluzunu indir annem.
Beyaz değil beyaz.
<laughs> Beyazı indir. Evet. Aa, baban sana yardım etsin anneciğim.
Oy.
<laughs>
Oy. Getir kafanı. Çabuk çabuk.
Evet arkadaşlar bakalım en çok kim giyecek?
Çabuk getir kafanı. Boyu.
Nisa dikkatli giyersen annem o kadar zorlanmazsın.
Arkadaşlar çok zor. Arkadaşlar şu an.
Aferin. Şura önde gidiyor arkadaşlar biraz.
Ne yapıyorum?
Olmadı.
Evet. Şimdi biraz kolay giyiyorsunuz. Birazcık daha kat kat giyindiğiniz zaman çok zorlanacaksınız.
Anne kafam.
Ay Alya giyinmiş arkadaşlar, gördünüz mü?
Hayır.
Çok zor.
Giydin mi?
Baba mı giydirdi anneciğim?
Bunu da giydin mi? Gel bunu da giy.
Arkadaşlar şu an çok zor.
Gel bunu da giy.
Şuraya nasıl?
Şura'nın saçı takıldı arkadaşlar. Evet.
Çıkardın mı?
Şu an kim önde?
Bir, iki.
İnanın fark etmedim Alya'ya bakacağım diye.
Şuramda.
Kolunu çıkar, kolunu önce. Önce kolunu çıkar.
Bilmiyorum, bakalım.
Önce.
Arkadaşlar şimdi ben terlemeye başladım.
Heh. Önce göster kendini.
Ve çok zor giyiniyorum.
Nisa sen niye öyle giyiyorsun tatlım?
Arkadaşlar.
Niye zorlanıyorsun? Aa arkadaşlar gel Alya seni bir göstereyim. Ha bozdu.
Anne bak.
Evet sen onu mu giymiştin?
Gel bunu da giyelim.
Arkadaşlar çok zor.
Gel.
Tamam hadi onu da giy bebeğim. Giy anneciğim.
Aa.
Dur.
Bilseydim yapmayayım.
Bekle.
Nisa önce kafanı geçir bebeğim.
Hadi annene göster kendini.
Aa, arkadaşlar tatlı bir cadı geldi buraya. Aliye bakayım.
Ay, arkadaşlar ben çok zor oldum.
Oo.
Nisa. Nisa ne oldu? Robot gibi oldun.
Evet, Nisa zorlanmaya başladı.
Hayır, Nisa orada bir tane var. Bizimkiler.
Sizin kendinizinkiler bitti herhalde.
Sanırım.
<laughs>
<laughs>
Nisa bayağı şişmanladın ama. Şura sen de. Yemek yeseniz bu kadar şişmanlamazdın.
Evet, önce saçınızı indirin, kafanızdan gidin, sonra kollarınızı giydirin, giyin.
Sen de giyecek misin? Gel İşte annem de burada.
Sen de giyeceksin Alya Nur.
Arkadaşlar çok zor giyiyorum.
Buldum hadi.
Alya kendi kıyafetlerini giymek istemiyor arkadaşlar. <laughs> Bakayım anne. Evet ama o ters anneciğim, baba düzeltsin hadi onu. Ters anneciğim o.
Yoruldunuz mu? Yoruldunuz mu?
Arkaya elim gitti arkaya.
Bu oyunu siz istediniz. Çok ısrar ettiler. Anne illa kat kat giyinmece, kat kat giyinmece.
Tamam büyüklere geldiniz hadi bak bunlar rahat giyersiniz.
Yok, bence orada iki tane daha küçük vardı.
Neyse.
Onları giydik.
Kaçırdılar. Hayır, kırmızı küçük.
O zaman onları giyelim.
Bence onları giyin. Evet bak.
Bir tane daha var.
Evet.
Anne de bunu anneye verelim mi?
Al.
Ama hadi onu da Alya'ya verin bakalım.
Al abla.
Aa, Alya bak sana bir tane verdiler bebeğim.
Gel bir tane daha. Gel. Gel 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 çabuk.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar çok zormuş.
Çabuk.
Ya kolay değil değil mi?
Dur.
Allah'ım Alya'ya bakın arkadaşlar.
<laughs>
Alya sen de mi oynuyorsun? Sen de mi oyuna dahil oldun? Hadi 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 hızlı olun, hızlı olun biraz.
Anne alın. Çok yavaş.
Şimdi benim kıyafetleri birazcık daha rahat giyebilirsiniz.
Aa.
Arkadaşlar kolumu bulamıyorum yorgunluktan.
Getir onu da.
Ay, ne zormuş.
O.
Arkam kaldı ya.
<laughs> Hadi bir baban yanına git, hepsini indirsin be.
Gel.
Nisa'nın göbeğine bakar mısınız? Hepsi yukarı. <laughs> Hepsi yukarı kalktı arkadaşlar. Evet aşkım.
Ne yapayım?
Evet bebeğim.
Hadi. Hadi geç. Çabuk devam.
Vallahi bence Nisa önde gibi ama tabii ki çok yaşa. Tabii ki gene de bilemem.
Gel bunu da giydireyim sana.
Yani son durum ne olur?
Kafanı getir.
Ne zormuş.
Şimdi benimkileri bir tık daha kolay giyersiniz.
<laughs> Git anneye göster, git anneye göster.
Hadi hadi hadi.
Gel. Bunu da mı giydirdin?
Alya gel bakalım.
Dur bunu da giydirdim.
Kolları yok Alya'nın arkadaşlar. Kolları nerede?
Ay arkadaşlar.
Hadi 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 hadi.
Bunu.
Aa arkadaşlar Alya'nın kolları yok.
Ha öyle öyle ha öyle öyle.
Aa, Alya kolları nerede?
Ha öyle getir. Getir kafana. Çabuk.
Nerede anne?
Çabuk şuna.
Burada mı?
Ay.
Ablaları unuttuk anneciğim.
Onlar çabalıyorlar şu an.
Hadi bakalım.
Evet. Şu an çok merak ediyorum.
Gel yardım edin gel. Ha oldu mu?
Kollarını düzelt hayatım, onun omzu kısmı çok açık olduğu için. Anneciğim baban yapar hadi git koş babaya, baba kollarını çıkarsın.
Ana sen mi kaldın?
<laughs> Ters ters de giymişler. Onun düğmesinin üst düğmesini açman lazım bebeğim.
İnsan bunu biraz zorlanacak. Neyse bunu bırak.
Onu bırak baban açsın. Aşkım o düğmesini, onun düğmesini açıver.
Ay arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar yorucu olduğunu bilseydim yapmak istemezdim bile.
<laughs> Kendiniz kaşındınız.
Çok mu yoruldun?
Bir de kim bilir nasıl terlemişlerdir arkadaşlar.
Gel.
Ay.
Alya ne giydin sen?
Aa, bunu ben giyecektim.
Geçti çabuk hadi giyin giyin bekle.
Sen devam et. Onu Alya bıraktığı zaman giyersin.
Babacığım bunu da.
Onun düğmesini açmıştı baban.
Açtım düğmeyi açtım. Açtım tamam yeter o kadar.
Hadi bakalım kim daha çok giyinecek?
Geçer kafandan.
Nisa'nın arkasını indirebilir misin babası?
Sen arkasını gitsen nasıl ne hale geldin sen? Şuraya bak hele.
<laughs>
<laughs> Şura nasıl çirkin oldu?
Ay annem iyi ki kilolu değilsiniz ya.
Oldu mu?
Yakışmadı size. Size hep zayıf alıştığımız için.
Giyecek mi?
Arkadaşlar.
Giyecek mi?
Hayır bak benimkiler bitmedi. Aa o kaldı. Onu ver Alya giysin. Ay Alya bak o da mikili.
Tamam hadi. Aynısı gel gel.
Aynısının siyah beyaz Alya bak.
Gel. Ha, gördün bu da makine bak.
Evet o da mikili anneciğim.
Gel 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 çabuk çabuk.
Var arkadaşlar ne zor ya.
Çabuk gel. Onu çıkartma.
Hadi hadi bakalım.
Bunun üstüne giy.
Bak benim orada bir tane pembe kaldı. Evet.
Onu getir. Onu da getir. Çabuk.
Orada arkadaşlar yorgunluktan kolumu bile soktu.
Çabuk. Heh.
Aa, ne kadar tatlı olmuşsun sen.
Çabuk dur dur dur.
Aa, evet.
Hay, hay Allah.
Şimdi bir de arkadaşlar bunları çıkartmak var. Böyle giydiler de. <laughs> Ay nasıl komik oldular.
Dur bunu giy. Aa gel bunu giy.
Sıraya. Ay, onu da verseydin aşkım.
Yok. Şunu giy gel şunu giy gel.
Ha.
Ay anne ben bunu giyemiyorum.
Ha, onu giyebilirsin ama bak. Onu ver Nisa ona.
Aynen.
Neden? Nerede?
Ha, onu giy.
Nerede bu kapı? Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Arkadaşlar çok zor.
Dur dur dur.
Vallahi çok merak ediyorum.
Oradan dur oradan dur. Dur Ali'ye de gel başla.
Kim kazanacak?
Ali çabuk dur.
Ay Alya, Alya.
Ben kazanacağım dur Ali. Gel bunu da giy. Çabuk çabuk hadi gel. Kaç oldu senin?
Ay Alyacığım.
Nasıl düzelteceğim ben?
Ali'nin 5 oldu. Bir sürü oldu değil mi anne? <laughs> Çabuk çabuk çabuk.
Şura Briz'in yönünü bulamadı arkadaşlar. <laughs>
Düzgün yapamamışım ki.
Fark etmez. Geçir kafandan gitsin şuna.
Şu an olsaydı şimdi.
Bekleme.
Ay arkadaşlar Alya'ya bakın. <gasps> Alya da kat kat giyinmiş.
Gel gel. Ali bir tane daha var koş.
Koş onu da giy Alya.
Koş bir tane daha var koş. Zıplama.
Suyun çıkacak Alya Nur.
Zıplama zıplama. Çabuk çabuk çabuk.
Arkadaşlar.
Çabuk.
Eğlenceli ama değil mi?
Eğlenceli de çok zorlu.
Evet. Dua edin uzun kolluları getirmedim.
Ali gel. Ali gel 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 çabuk çabuk çabuk. Şunları
Ya
Ay.
kafana git senin gel.
bir de uzun kolluları getirseydim size kıyamadım.
Bekle bekle bekle.
Ay Alya ne yapıyor baba sana?
Ali getir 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 Aliye daha çok giyinecek.
<laughs>
Hayır.
<laughs> Bunlar da bekle.
Alya taytlarını kafasına giyiyor arkadaşlar.
Getir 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 kafana getir. Heh.
Bıktım.
Hadi bakalım, son bir tane yerde kaldı.
Ay.
Onu kim giyecek bakalım.
Anne bu son bu son.
Anne sen daha var yerde.
Onu onun üzerine giymeniz o kadar zor ki. <laughs>
Onu güzel yaptı.
Arkadaşlar Alya'ya bakın, Alya'ya.
Anne kaç tane oldu? Anneye göster kendini.
Aa, bir dön etrafında Alya'cığım.
Arkadaşlar şu var bir de.
Dön dön böyle yürüyerek dön.
Hadi bakalım şuraya inşallah giyebilirsin onu.
Onu onun üzerine giymen o kadar çok zor ki Şuracığım.
Sok kafanı sok kafanı sok. Anne dur çıkarma sayacaktık koş koş. Gel sayacağız. Getir kafanı.
Arkadaşlar Alya'yı böyle oyalamasak o kim bilir neler yapardı şu an.
Getir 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 kafanı getir.
Nasıl ben bunun üstüne bunu çok kolay giyerim.
<laughs>
<laughs>
Anne tipini göster anne.
Öyle mi?
Salla kafanı. Salla kafanı. Nisa'nın son hali. Dön bakayım.
Nisa bir uzaktan dön tatlım.
Bir dön bir dön.
Abo Nisa ne hale gelmişsin.
Aliye'nin son hali.
Ay Alya'ma bakın arkadaşlar. O kafasına bile geyik geçirmiş.
Hadi şura son mu?
Evet.
Ay güzel.
Tamam.
Bir de sen gel dön bakalım.
Elimi bile.
Oo. Nisa daha çok şey giymiş gibi duruyor sanki ama bakalım. Şimdi arkadaşlar. Evet Alya'ya bakın arkadaşlar.
Çıkartalım mı anne?
Şimdi çıkarma faslına geçiyoruz arkadaşlar.
Hadi gelin sayalım. Bakalım kim kazandı.
Bakalım kim daha çok kazanacak.
Önce Aliye'ni sayacağız. Gel Aliye.
Kim daha çok giymiş olacak.
Gel kızım seni sayayım.
Bence ben giyeceğim.
Aa, gelmiyor Aliye. Aliye'nin de üstüne.
Bakalım çıkarma işlemine geçelim.
Şimdi önce hanginizden başlayalım? Tamam senden şuradan.
Ben. Çünkü gerçekten çok.
Dur önce Aliye'den başlayayım. Dur bir dakika.
Tamam.
Arkadaşlar bir şey gösterebilir miyim?
Bir. Aliye kaldır ellerini. Aliye'nin bir.
Arkadaşlar.
Bir.
Aliye'nin iki.
<laughs>
Aliye'nin üç. Aliye'nin dört. Aliye'nin o bitmiş ya.
4 tane giymişsin Alya.
<laughs> Dört tane. Aferin, aferin sen ama kardeşim.
Aferin. Bravo Alya'ya.
Şimdi şurada.
Alya zıplama
Arkadaşlar
Şurada bir.
anneciğim.
bir şey gösterebilir miyim?
Bir.
2.
İki. Bu sanki iki kat gibi. İki. Üç.
Ay bir de arkadaşlar bunlar katlanıp yerine konulacak.
Dört. Beş.
Ay.
Bu ne ya? Altı. Kızım kaç tane gidiyorsun? 7. 8. Ama küçüklere geldik. 8. Ya bunu nereden bulacağız? 8. Hadi. Kaldır.
Arkadaşlar oturma bile zor.
9. 9. Kaldır.
Alya'cığım zıplama tatlım.
Çıkmıyor.
10.
10. Dur bunu da çıkardım evet 10. Kafanı.
Ya.
Dur abi ya dur. 10. 11 mi bu? Bir çıkarsa 11 olacak.
Evet.
Küçük kazandı.
11.
Arkadaşlar ben çok merak ediyorum kendimi de. Şuradan bakınca hep kocaman.
12.
12.
12. Ali çekil bakayım. <laughs> 13.
Bir şey göstereyim.
Bitmedi mi daha?
Aa.
Abo. 14.
Daha iyi.
İki tane mi bu? Yok. 14.
<laughs> Tamam bitti.
15.
15.
15. 10. Aa, başka var mı? Başka var.
Kalmadı.
Tamam. 15.
15. Şimdi Nisa'ya bakalım.
Ablaya gel. <laughs>
Anne saçımı açabilir miyim şöyle?
1. 2.
Bunları ters çevirirken katlarken bana yardım edeceksiniz. Evet anneciğim.
Aa, biz ne yaptık ya?
3. 3. 4. 5.
Alyacığım.
6.
Şimdi küçüklere gelmek herhalde.
Allah'ım ben çıkarırken yoruldum.
<laughs>
7. 8.
Ablam kazandı zaten belli.
9. Belli değil daha.
Ya anne gerçekten şimdiden ablam benimle tebrik etmez yani.
10.
Ben ablamın kazandı, evet kazandı belli ki.
Alya.
10.
Anneciğim aşağıya bak, pat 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 ses gider, hoş olmaz, tamam mı bebeğim?
11. 12.
Alya Nur.
Ama kazandı zaten ya.
Ali gel. 13 yardım et bana.
Ablam kazandı.
Ay, çıkmıyor ki. Kolum koptu vallahi.
Baba 13.
13.
Baba kazandı.
14. Evet 10 vereceğim. Al. 14. Al, al bunu. Al 14. 15. Bitti mi?
Hayır.
15. 16. Şu abo daha var mı? 16.
17.
17. Bakayım.
Tamam.
18. Yok bitmiş. 17 tane.
Evet.
15 tane. 5 tane. Kim kazandı?
Alya 5 tane gene iyi giymiş.
Anne 4'tü.
Ama ne oldu?
Anne. Anne Ali 4'tü.
5.
Şimdi ablanı tebrik et bakalım.
Tebrik.
Bu oyunumuzun galibi Nisa oldu arkadaşlar.
<laughs>
Hak etti, kazandı. Çünkü çok uğraştım değil mi anneciğim? Çok zorlandınız.
Anne ben bir tane daha biraz daha kat kat giyineceğim.
Kolay mıymış?
Hayır.
Şimdi kat kat giyindiniz, eğlendiniz, güldünüz. Bir de bunları düzeltip yerine yerleştirmek var.
Ali hadi bunları topla.
Tamam mı?
Ama bizim sorumluluğumuz değil. Senin sorumluluğun.
Pardon, duyuyor musunuz? Benim sorunum değil diyor. Allah Allah, bana yardım edeceksin. Yok öyle. Tamam mı? Hadi kızlar vedalaşalım.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like etmeyi.
Abone olmayı, like atmayı ve
Bay bay.
Bay bay. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.